Şimdi küçük yatırımcı ne alması lazım? Nelere dikkat etmesi lazım?
Birincisi sabırlı olacak. Günlük oynamadan uzak, uzak duracak. İkincisi şişmiş, balon olmuş kağıtlardan uzak duracak. Üçüncüsü bir kağıttan fazla almayacak. En fazla on bin lot. on bin lotu geçerse götürmezler. Dördüncüsü küçük sermayeli şirketlerden, küçük sermayeli karlı şirketlerden alacak. Ondan sonra yan gelip yatacak. Beşincisi de şişti mi kağıt, yükseldi mi on kat, yirmi kat, otuz kat yaptı mı puh!
Yapıştır diyorsun.
Yapıştıracak ve şişmemiş, tekrar şişmemiş kağıtlar alacak.
Şimdi tamam, şişmemiş kağıt. Şişmiş kağıdı nasıl anlayacak? Neye göre anlayacak?
Ne, neye göre anlayacak?
Veya şu an alacağı hissede neye bakacak?
Ha. Kâr ne, Y D F'sine, ondan sonra fi, fi, fiyat, fiyat, fiyat kazanç oranı.
Şimdi Y D F'yi merak ediyorlar. Y D F'nin açılım,
Orada dergilerde yazar yedeklerinde ne kadar para var. Karşı tarafta ne kadar borcu var. Onlar düşecek, bakacak. Dipteyse, dibe yakınsa. Çünkü bir insan onuncu kattan düşerse paramparça olur. Birinci, ikinci kattan düşerse kolu bacağı kırılır, ayakta kalır, ölmez yani.
yani burada diyorsun ki az çıkmış hisseler da çökmelerde bile
Az çıkmış, tabii çökmelerde seni öldürmez. Çok çıkmışlar, yüz kattan düşme gibi olur. En parça kulağın kalır.